Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelimle geldim. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Evet, böyle yapraklar üzerinde küçük e, desenlerden oluşan, tepesine küçük böyle tomurcuklardan oluşup tekrar yaprak üzerine geri döndüğümde güzel bir model çıkarttım sizler için arkadaşlar. E, sade yazmalarda da kullanabileceğiniz, rengarenk yapabileceğiniz ya da desenli yazmalarda küçük çiçekleri olan yazmalarda da yapabileceğiniz harika bir model oldu gerçekten. Umarım sizler için de faydalı olur arkadaşlar. Hadi modelimin hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Modelimin hiçbir zorluğu yok. Ee, yeni öğrenen arkadaşlarım bir tık zorlanabilirler ama iğne oyasını yapan arkadaşlarım kesinlikle zorlanmazlar. Çok güzel bir model oldu gerçekten. Hemen şöyle yapalım. Ben her arada altı tane boşluk bıraktım. yedinciden geri dönüyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde bakın bu aralıklar. Tabii ki tercih size kalmış. Belki bunu bir tık sık bulabilirsiniz ama böyle iki tane daha zürafa yapıp e, arasını açabilirsiniz de. Her zaman dediğim gibi ilk olarak yazmamızın kenarında zürafasını çekiyoruz. En sonunda üstünden yeşil modelini koyarak tekrar çiçeklerini koyup modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Evet, burada ben hemen altı tane koymuşum zürafamı, bir tane daha çekip hemen yaprağımın yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Evet. Hemen tekrar zürafamın içine geri dönüyorum. Hemen burada bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımı bir tık küçük alıyorum burada. Çünkü her aşamada geri döndüğümde pırpırım bir tık daha büyüyeceği için ilk yaptığım pırpırımı biraz küçük alıyorum arkadaşlar. En tepesine bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane hemen yapmış olduğum pırpırımın ardından aşağıya tekrar dönüyorum arkadaşlar. Burada yeniden bir pırpır oluşacak. Şöyle tırnağımla bunu ebatını, boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar. Hemen en tepesine tekrar çıkıyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Evet. Hemen en üstten tekrar aşağıya geri iniyorum. Takılıyor, kusura bakmayın ipim. Evet, yine tırnağımın ucuyla ayarlıyorum buradaki boyutunu. Sonra en tepesine tekrar çıkıyorum.
Burada biraz takıldı. Kusura bakmayın. Evet, açıldı. Hemen en tepeye bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Evet. Burada yaprağım yavaştan oluştu arkadaşlar. En son olarak aşağıya tekrar dönüyorum. Evet. Bu şekilde şu an yaprağım şöyle oluştu arkadaşlar. Bakın. Hemen yanına küçük bir tane modelimi koyacağım. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmasın. Büyük olduğu zaman modelimizden aşırı büyük olur. O yüzden hoş görünmez arkadaşlar. Onun boyutunu siz ayarlayacaksınız elinizle. Hemen zürafayla bir iki tane ilerleyelim. Modelimin üst yapımına geçelim arkadaşlar. Pardon, iki defa doladım. Evet arkadaşlar. Böyle arasında ister yedi ister sekiz bırakırsınız. Sizin e, o arasındaki aralığı siz kendi e, düşüncenize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ben altı tane koydum, yedinciden geri döndüm. Tercih size kalmış. Evet, bitiriyorum artık burada ve kapatıyorum arkadaşlar. Hemen burada ipimi kesiyorum. Yeşil ipimizi alalım kenara. Hemen üstünün yapım aşamasına geçelim. Biraz burada ben rengarenk kullandım ipleri ama e, her renkte modelimin e, her renkte güzel olduğunu görün istedim açıkçası. Hemen bir tane şuradan en baştaki koyduğum rengi koyalım yine. Evet, ilk olarak ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum küçük pırpırımın içine ipimi iki defa dolayarak sabitliyorum. Evet. Şöyle hemen bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar buraya. Yine onun aynı şekilde aynı boyutta aynı düzende olmasına dikkat ediyorum. Evet, bakın. Evet, aynı boyutta çekiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Bakın. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum.
Hemen iğnemin ucuyla tutturuyorum. Çekiliyorum. Şimdi burada yapmamız gereken son üçüncü yapmış olduğum pırpırımın en tepesine çıkıyorum. Bakın arkadaşlar. Buraya çıkıyorum. Burada hemen küçük küçük minik tomurcuklar yapacağız. Buradaki yapmış olduğum yaprağımın en son yapmış olduğum geri döndüğüm pırpırım, pardon zürafam pırpırımın içine geri dönüyorum. Kusura bakmayın. Evet. Burada ipimi gayet e, biraz çekili tutmuyorum. Serbest bırakıyorum. Çünkü e, aralık biraz olduğu için gergin olmamasını istediğim için biraz gergin bırakmıyorum. Yani şey, sakin bırakıyorum ipimi. Hemen burada böyle tomurcuklar yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Direkt çekiliyorum. Bakın. Bu şekilde burayı dolduracağız. Burayı kaç tane dolduruyor saymadım. Ee, belki hani on taneyle doldurabilir, on beş taneyle. O arada bıraktığınız aralığa bağlı arkadaşlar. O yüzden orada sayı vermek istemedim. Bu şekilde ipimiz tamamen dolana kadar bu arayı dolduruyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Bu şekilde hemen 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 doldu şu an. Bakın burada yapmış olduğum, şöyle göstereyim. Buradaki yapmış olduğum şuradaki pırpırımın içine geri batıyorum. Buraya bunu sabitliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bakın burada şimdi küçük tomurcuklarım oluştu. Şöyle hemen yanına iki tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bu tepeden aşağıya geri iniyorum. Bakın buraya tekrardan şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu burada ayarlıyorum. Bakın tırnağımın ucuyla sabitlemeden önce boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar. Ona her zaman dikkat edelim. Biraz ipimizi çekilelim. Hemen yanına iki tane daha pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen ucuyla iğnemizin ayarlayalım. Evet arkadaşlar, bir tanesini yaptım şu an. Son bir tane kaldı. Hemen ipimizi üstten iki defa doluyoruz artık bittiği için. Evet. Evet arkadaşlar, şu an modelim oluştu. Hemen iğnemizi buradan ipimizi keselim. Keselim ki güzel gözüksün.
Evet. Bunu da buradan keselim arkadaşlar. İğnemizin ucuyla tutturalım. Modelim güzel gö- görünsün. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Modelim bu kadar kolay. Ütü yaptığımız zaman zaten daha da güzel olacaktır eminim. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel rengarenk, her renk ipliklerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Dediğim gibi sade renklerle de yapabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, üç tanesini aynı renk, üç tanesini aynı renk şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok harika bir model oldu gerçekten. Umarım sizlere de faydalı olur. Bugünlük buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.